Merhaba.
Aha, merhabalar, merhabalar.
Gent'ten selamlar.
Evet, gezmelere doyamıyoruz.
Brüksel'den Gent'e geçtik trenle. Bir saat sürüyor. Bir de buraları görelim dedik.
Evet.
Güzele benziyor şimdilik. Bir öğrenci yoğunluğu var fazlasıyla.
Evet, çok fazla öğrenci var. Hatta turist göremedik gibi ama aslında çok güzel yerler var burada.
Evet.
Biz gelmeden önce birazcık bakmıştık. Çok daha tarihi yerler var yani Brüksel'e eşdeğer olabilir yani. Gelmişken gelin deriz.
Evet.
Çok güzel yerler var.
Kaleler. Değil mi?
İşte kale, katedral yine aynı şeyler ama burada da tabii kendine has bir yapılar var. Çok güzel yani.
Aynen.
Onları da size burada yine koyarız. Arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla size burada birazcık tarihi bilgi vermeye çalışacağız ama çok da değil yani. Sadece yerlerin isimlerini anlatacağız yani. Burası işte Aziz Bavo Katedrali. Bayağı 15. yüzyıldan kalmış ama hala muhteşem bir görkemiyle duruyor yani. Şöyle arkadan görebilirsiniz. Bunun içerisine girişler ücretsiz. Ücretsiz girebiliyorsunuz. Hafta içleri açık, hafta sonları kapalıydı sanırım. Katedrali.
Arkada
Şöyle arkamızda da yine burada da bir yapı var. Bu da Aziz Nikola Kilisesi.
Hayır be.
Aziz Nikola Kalesi mi?
Kilise değil. Adını unuttuk da.
Evet işte.
Adını unuttuk.
Adını yazarız biz.
Aynen.
Arkadaşlar.
Aziz Nikola'yı bulduk.
Aziz Nikola'yı bulduk.
<laughs>
Yani tabii bütün yapılar birbirine çok yakın ve bazen isimleri karışabiliyor. Aziz Nikola da hemen onun katedralin alt tarafındaydı zaten. Onun karşı tarafında da yine muhteşem bir yapı var. O da 1820 Post diye geçiyor.
70'lik otel ora.
O da otel diye ama aynı konsepte yapılmış.
Aynen.
Tam tarihini bilmiyoruz ama belki de eski yapı otele çevrilmiş olabilir. Çünkü aynı tarzda yapılmış.
Çok iyi olunca yani bura başyapıtlar şehri gibi bir şey.
Ve çok öğrenci var burada.
Gent sokakları. Değil mi?
Evet. Yani buralar biraz hareketli ama mesela arkalara gittiğinizde bu hareketlilik yok. Daha sakin bir yer burası yani. Daha az turist var, daha çok yerli halkın yaşadığı bir yer gibi.
Muhteşem sokaklarda.
Yani yapıları, sokakları hepsi tarih kokuyor. Şurada da balyetçi varmış ya.
Tamam. Bakalım. Bunlar çok güzel.
Aynen.
Burası genelde vegan ağırlıklı beslenen bir şehirmiş.
Evet, böyle hep yeşil. <laughs> Yeşil yeşil.
Evet yani bazı günler hep böyle şey yeniyor.
<laughs>
Burası veganların rahat edeceği bir şehir.
Arkadaşlar, Panos diye bir yerdeyiz. Değil mi?
Evet, Gent'te.
Gent'te. Böyle tatlı bir mekan. Sandviçler falan var. Aşırı lezzetli sandviçleri. Biz böyle pesto soslu bir sandviç söyledik. Bir de meyve suyu. Gayet güzel. Bunlara 16 euro para verdik. Ama lezzetli.
Evet.
Seni de çekeyim. Yapıtlar gerçekten bir harika. Bura nereydi? Bunun içinde herhalde böyle işkence malzemeleri falan.
Ha, olabilir.
Değil mi? O bu kale miydi?
Evet.
Böyle sergisi varmış herhalde.
Evet.
Ücretliymiş içerisi.
Gerçekten muhteşem bir yer yani. Keşfedilmemiş bir hazine var arkadaşlar.
Şimdi tam kanalın karşısında bir mekana oturduk. Birer kahve içelim dedik.
Evet.
Kanala karşı. Yani Gent masallar diyarı gibi değil mi? Çok güzelmiş. Yani hiç bu kadar beklemiyordum. Küçük bir yer ama çok şirin. Yani yapıları muhteşem.
Reklamı olmamış yani sadece. Ama çok güzel gerçekten.
Evet.
Tarih kokuyor. Her yer, her sokak.
Müthiş. Yani bu kanalın karşısında gelip, yani bu kadar Belçika'ya geldiyseniz mutlaka Gent'e bir uğrayın. Bu mimariyi görün.
Evet.
Şu kanalda bir kahve için, bira için. Güzel.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Arkadaşlar gecelerden merhaba diyoruz. Gent'ten hala devam ediyoruz.
Arkamızda bir kale var.
Evet.
Kalenin dibinde.
Evet. Çok güzel.
Ya belki de o dediğimiz o sergi bu kalenin içinde miydi acaba? Emin de olamadım. Yani yanlış bir bilgi vermeyelim. Yani ya bu kale ya diğeri.
Ama gerçekten muhteşem yani şu
Güzel. Ay ışıklar da yanıyor ya. Görmüyor musun? Gent şirin, küçük, çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, tam nehrin karşısında bir burgerci var.
Manhattan.
Manhattan. Belki okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Aa, flash mı?
Ya.
Ha, tamam. Nasıl tadı?
Gayet güzel bence arkadaşlar. Fiyat performans da gayet iyi. Yani oturduğumuz yer mekan olarak baktığımızda gayet güzel. Yani bunlar için iki burger aldık. İki tane de bira aldık işte. Bunlar için 36 euro dedik.
Ve nehrin karşısında tam.
Aşağı yukarı her yerde zaten biralar 5,5-6 euro bandında. Yemekler de aşağı yukarı o fiyatlar.